Merhaba. Bugün yine masamızda sizin için seçtiğimiz, daha doğrusu sizin bize sağladığınız iki ilginç kaynak var.
Evet, merhaba, iki metin. İkisi de din, yorum ve birlik meselelerini sunuyor.
Aynen. Biri bir kitap tanıtımı, diğeri ise bir yazarın kendi notlarından bir alıntı gibi. Şey, ikisi de bu dini metinler nasıl anlaşılıyor, nasıl yorumlanıyor, bu yorumlar bizi nereye götürüyor, bu konular üzerine biraz kafa yormamızı sağlıyor.
Hmm.
Şimdi ilk kaynağımız Sinan Dolayman çevirisi olan Allah'ın Dini Tektir kitabının tanıtım yazısı. İkincisi ise daha genel bir başlık taşıyor. Kutsal kitapların yanlış yorumlanması. Oradan bir yazar görüşü var elimizde.
Tamamdır.
Amacımız ne? Bu iki metnin hani temel iddialarını, sizin için en çarpıcı yanlarını ve belki günümüz için ne anlam ifade ettiğini birlikte şöyle bir ortaya çıkarmak. Hadi başlayalım o zaman, bakalım neler çıkacak.
Başlayalım.
İlk olarak Allah'ın Dini Tektir çevirisinin tanıtımına bir bakalım. Burada çevirmen Sinan Dolayman'ın bir vurgusu var, dikkat çekici.
Nedir o?
Diyor ki bu kitabın değeri özellikle günümüzde, yani insanların hatta devletlerin din adına birbirine girdiği zamanlarda daha iyi anlaşılacak.
Hmm. Evet, bu çok güncel bir gönderme.
Yani temel iddia şu, eğer Allah'ın o tek olan dininin özü, esası kavranırsa bu durum insanları birliğe ve barışa götürebilir. Yani gerçek İslam'a. Çatışmaların ortasında bir çözüm önerisi gibi duruyor, değil mi?
Kesinlikle öyle. Bu şey çok çarpıcı bir başlangıç noktası. Kaynak günümüzde gördüğümüz hani dini nedenli gibi görünen çatışmalara doğrudan bir reçete sunuyor gibi. Köklere dönelim, tek bir ilahi mesaj etrafında birleşelim.
Evet.
Burada Allah'ın dini kavramı adeta birleştirici bir ne diyeyim bir harç gibi sunuluyor. Barışın anahtarı bu tek ve öz dindir fikri var temelinde. Oldukça iddialı bir tez.
İddialı, evet. Peki şimdi diğer kaynağınıza geçelim. O ne diyor bu konuda? Kutsal kitapların yanlış yorumlanması başlıklı metinden alıntıladığınız yazar görüşü sanki bambaşka bir yerden yaklaşıyor konuya.
Tam olarak öyle. O yazar diyor ki aslında sorun kutsal metinlerin kendisinde değil. Yani metinler bozulmamış, onlar saf ve doğru.
Aa, ilginç. Ee, peki sorun nerede o zaman?
Sorun, diyor, biz insanların o metinleri okurken, yorumlarken anlamı eğip bükmesinde. Yani mesele metinde değil, onu okuyan, yorumlayan bizde. İşte burası işi daha da hani farklı bir boyuta taşıyor.
Evet, bu daha da karmaşıklaştırıyor durumu.
Aynen. Hatta kaynakta çok somut bir örnekle destekliyor bu fikrini. İncil özelinde trislis yani üçleme inancı.
Evet.
Yazar diyor ki bu inanç aslında metnin orijinalinde yoktu. Ama yüzyıllar boyunca yapılan yorumlar, eklemeler sonucunda sanki metnin asli bir parçasıymış gibi yerleşti.
Hmm, yani yorum yoluyla yeni bir anlam katmanı oluşmuş.
Tam da öyle.
Bu örnek kaynağın ana fikrini çok net gösteriyor. Metin ne kadar özgün, ne kadar otantik olursa olsun, insan yorumu anlamı nasıl dönüştürebiliyor, hatta bambaşka inanç sistemleri, algılar, yalagıları yaratıyor.
Bu teslis örneği gerçekten düşündürücü. Yani şimdi bu yazarın mantığıyla gidersek belki de farklı dinler, hatta aynı din içindeki mezhepler arasındaki temel ayrılıkların çoğu metinlerin kendisinden çok sonradan eklenen bu yorum katmanlarından kaynaklanıyor olabilir mi?
Bu kaynağın işaret ettiği yön kesinlikle bu. Şöyle bir ima var, metinlerin özüne, kökenine inildiğinde belki daha fazla ortak nokta bulacağız. Ama zamanla yapılan yorumlar bu ortak zemini örtmüş, bizi ayrıştırmış olabilir.
Yani metinler birleştirici olabilir ama yorumlar ayırıcı mı?
Potansiyel olarak evet. Bu durum, metinlerin otoritesini kabul etsek bile yorumlama eyleminin kendisinin ne kadar kritik, ne kadar etkili ve evet, potansiyel olarak bölücü olabileceğini gösteriyor. Bu da bizi şu soruya getiriyor. Anlamı yaratan asıl şey ne? Metnin kendisi mi, yoksa onu okuyup yorumlayan, hayata geçiren topluluklar mı?
Hmm, zor bir soru. O zaman elimizde ne var şimdi? Şöyle bir toparlarsak. Bir yanda ilk kaynak Allah'ın dini tektir çevirisi üzerinden bir çağrı yapıyor. Çatışmayı bitirmek için tek öz bir dinde buluşalım.
Evet, birlik çağrısı.
Diğer yandaysa ikinci kaynak kutsal kitapların yanlış yorumlanması metninden bir uyarı geliyor. Durun bakalım. Asıl sorun metinlerde değil, bizim o metinleri anlama, daha doğrusu belki de yanlış anlama biçimimizde, yani yorumlarımızda.
Aynen öyle. İki farklı vurgu.
Her iki kaynakta farklı açılardan da olsa, din ve yorum arasındaki bu hassas ilişkinin inançlarımızı ve tabii toplumsal ilişkilerimizi nasıl derinden şekillendirdiğini gösteriyor aslında.
Kesinlikle. Özetle sizin sağladığınız bu kaynaklar arasında temel bir gerilim noktası beliriyor. Dinin özündeki o birleştirme potansiyeli var bir yanda, diğer yanda ise insan yorumunun kaçınılmaz olarak getirdiği farklılaşma, hatta zaman zaman ayrışma potansiyeli var.
Evet, bu gerilim çok net.
Ve bu durum bizi şu temel soruya tekrar getiriyor. Hakikatin, anlamın asıl taşıyıcısı metnin kendisi mi, yoksa o metne hayat veren, onu nesilden nesile aktaran, yorumlayan gelenekler mi? Bu ikisi arasındaki denge nerede kurulmalı, nasıl kurulmalı?
Gerçekten de üzerinde durulması gereken bir denge bu. Ve bu metinler sizi de yani dinleyicilerimizi de eminim ki orijinal metinler, onlara zamanla eklenen yorumlar ve hedeflenen o birlik ya da doğru anlayış arasındaki bu karmaşık ilişkiyi düşünmeye itiyor. Sizce pusula hangisini göstermeli? Metnin o yalın ilk halini mi, yoksa yüzyıllardır süregelen yerleşik yorumları mı esas almalıyız? Hangisine daha çok ağırlık vermeliyiz sizce?
Ve belki de üzerine biraz daha kafa yormak için son bir düşünce, bir soru diyelim.
İlk kaynağın işaret ettiği o birliğe, barışa ulaşmak için acaba ikinci kaynağın vurguladığı yorum farklılıklarını bir kenara bırakıp tüm bu farklı yorumların altında yatan ortak etik, manevi ilkeler var mıdır? Onlara odaklanmak bir yol olabilir mi?
Hmm, yani yorumların üstüne çıkıp özeme bakmalı.
Belki. Ya da tam tersi, yorumlama dediğimiz şey, inancın doğasından ayrılamaz bir parçası mıdır? Ve bu farklılıklar aslında bir zenginlik midir, yoksa kaçınılmaz bir ayrılık kaderi midir? İşte bu sorularla sizi biraz baş başa bırakalım diyorum.